Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'da arena giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Fortnite'da turnuvalara katılmayı düşünüyorum. O yüzden Fortnite'da arena maçları gelebilir. Ekipli olarak da arena atabiliriz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi video geçelim. Arkadaşlar Infamous Second Son serisini biraz yok boşlamış olabilirim. Ama arkadaşlar daha çok böyle Fortnite'e dayalı şey yapıyorum çünkü savaş biletini kasmam gerekiyor. Ve oyunda çok fazla değişiklik oluyor. Event gelebilir. Event'te canlı yayında olabiliriz. Şimdi nereye atlayalım? Konforlu kulübe atlayalım. Hadi. Arkadaşlar haritaya yeni yeni şeyler gelmiş. Ben bilmiyorum, oyuna bayağı bir zamandan beri girmiyorum. Bir hafta falan oldu galiba. Arkadaşlar siz bu Thor'un planlarını beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Hemen şuraya bir girelim. Hiç mi silah çıkmadı lan? Al şuraya, al şuraya hemen. Bunu al. Böyle bir şurada bir şey silah vardı, gördüm. Tamam, hemen şuraya girelim. Şu ayıcığı kıralım. Al cephane kutusunu aç. Al şunları. Tamam, güzel bir loot çıktı. En azından kendimizi koruyabileceğimiz kadar, adamı kesebileceğimiz kadar loot çıktı. Sandık var. Kırılacak mı? Yok, burası neden kırılmıyor ya? He, toprakmış. Şurada galiba sandık. Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bu sandık? Şuraya bir çıkalım.
Allah Allah. Şuraya bir kıralım. Yok sandık galiba şey evde. O evin sesi geliyordu. Adam mı var? Hemen bir şuraları bir kıralım. Çık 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 çık. Tamam. Ne geldi? Yok, ben şu zıpkını alayım bir tek. Hiç mi kalkan çıkmadı ya? Eğer arkadaşlar kalkan çıktıysa ve görmediysem özür dilerim. Şimdi çıkmış. İşte. Yapımız çok az, biraz yapı kasalım. Oraya kırmayayım, geri çıkarken yapı harcamam. Bakayım. Burada bir şey var. Çok güzel, çok güzel. Aa, fondip çıktı. Şimdi hemen atmayacağım. Belki evlilik çıkarsa. Yok, hemen şunu alalım. Bir tanesi de kalsın. Adam var. Adamı araştıralım. Aç şunu. Aa, AR çıktı değil mi orada? Yok, çıkmamış. Yanlış yok. Ya bir yerde yeşil AR çıkmıştı ama ben takmadım, almadım galiba. Özür dilerim. Adam şurada dışarıda. Çık hemen şöyle koy. Nerede lan bu? Adam birisiyle kapışmış. Hemen şuraya çıkalım. Adam direkt karşıma çıkıyor. Lan nasıl vuramadım ben o adamı? Hemen şöyle kapatayım. Edit yapabilir.
Lan tara tara. Tara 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 tara. Hadi hadi. Son bir tane daha da vuruş be. Hemen şu silahları bir alayım. Tamam, pompalımı değiştireceğim. Ama bu da şeymiş. Olmadı hiç öyle. Biber çıkarmış kutudan. Allah! Çok korktum lan. Dur şu mısırı basayım bari. Belki canım falan doldurur. Doldurmadı. Medkit'i gene bas. Aa doldurdu tamam. Hemen şunları bir yiyek. Kır şurayı. Nereden kırılıyor? Buradan tamam. Oğlum bu saklanmak içinmiş. Hiçbir yere götürmüyor. Tamam, konforlu kulüpten sağ çıktığımıza göre. Burada helikopter vardı. Nerede o? Bana helikopteri verin. Helikopterimi verin bana. Yok, boş ver. Şimdi balık tutalım bir. Mavi balık çıkarsa. Aa, mavi olta çıktı. Tamam, atalım bir. Şuraya da bir arayayım. Ne çıktı? Tutmadığım bir balık çıkmış. Şey, silah. Hadi be, alan geliyor hadi. Güzel bir balık ver artık. Allah'ım yarabbim. Hiç mi mavi balık vermez ya? Arkadaşlar niye konuşmuyorum derseniz biraz oyuna odaklanmak istiyorum. Hemen ölmek istemiyorum. Şimdi kafa ya. Yanlışlıkla açtım.
Alan değmez değil mi bize? Değmez, değmez. Adam var. Adamlar var hatta. Çok uzaktalar. Vurabilir miyim ki? Emin değilim. Rushlasam mı? Emin de olamadım ki. Pompalım iyi değil. Şöyle bir uzaktan deneyebilirim aslında. Kombatı var. O adam beni kombatla rahat alır ya. Hiç bulaşmayacağım. Ben şöyle bir alana doğru bir gideyim. Arena puanımız da yükselsin o arada. Şu anda birinci olmaya oynayacağım. Hiç adamları falan rushlamayı düşünmüyorum. Çünkü zaten pompalım iyi değil. Adam var. Taramayacağım. Tararsam kötü olur. Ya ben ölürüm ya da o. Tamam, şu mavi bir 50'lik güzel. Tamam, çok güzel. Bu 50'liği bulmamız iyi oldu. İçmese miydim acaba? Çünkü evet, şimdi Thor'un özel hali olalım. Hadi bakayım. Şimdi kimse bizi durduramaz. Arkadaşlar eğer siz de Fortnite oynuyorsanız ve Thor'unuz varsa bu halini mi kullanmayı seviyorsunuz yoksa diğer halini mi? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O an Ferrari var. Ferrari ile bir basak. Arkadaşlar bir de bak şunlar eventin bir simgesi olabilir çünkü gidelim isterseniz biraz da biraz bir bilgilendireyim size. Nerede?
Oo, çok uzakmış. Bak şu. Bunlar arkadaşlar mesela bunlar event olabileceğinin simgesi. Çünkü bunlar bir tarafa doğru bakıyor ve teşkilatı şey yapıyor. Çevriliyor. Haritada şöyle gidiyorlar. Şöyle. Koskocaman bir dünya var bunlardan arkadaşlar. Büyük ihtimalle event çok yakında gelecek. Adam var. Tara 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 tara. Aa, oo, ne oldu lan? Adamı hafife aldık, tek yedik ya lan. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.